Rica etti. Şiirimi yorumlar mısın dedi. Tabii ki memnuniyetle. Ben kadınım. Adem'in eşi, eşi diyorum. Ne sen öndesin ne ben. Ben kadınım. Dünyadaki en zor şey anneyim, evladım, sevgiliyim. Beni eve kapatırken aslında kendini hapsediyorsun. Farkında değilsin. Ben yoksam sen de yoksun. Cumhuriyet kadınıyım. Atatürk'ün neferi öyle ya. Ben olmasaydım kim doğururdu Mustafa Kemal'leri? Adem'in eşi dedim. Havva'yım ben. Ne bir eksik ne bir fazla. Önce, önce insan. Evet, teşekkür ederim. Sevgili Tuğçe'ciğim. Sağ ol.